Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir URF videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için Taliyah oynuyor olacağım. URF nasıl geldi, nasıl oynuyorsun diye soracak olursanız arkadaşlar, URF şu an PBE sunucusunda mevcut. PBE sunucusunda bir hesabınızın bulunması URF modunda oynayabilmeniz için yeterli oluyor, haberiniz olsun.
Dağlar taş. Derin tepe taş.
Güzel, kesmemiz yok mu onu? Hadi be. Helalsiniz, çok güzel.
Yine bir zemin.
Bu arada ayaküstü bir tane kara hasat topladım. Hadi Shen, kestin onu. Şaka yapıyorsun.
İlkinde tutturamadılar bir taş daha.
Kesin onu. Helalsiniz. Bu arada kimseler buraya gelmeden buradan ayrılsak güzel olur. Çok riskli bölgelerde takılıyoruz şu an. İki tane asist aldık ayaküstü. Bu arada benim kuleden bir hit daha yemem lazım. Hadi be.
Ebeler.
Güzel denedi bu arada LeBlanc.
Yine mi sınav?
Hadi be. Dedim Shen kesin yakaladı da yetmedi. Oy, kes onu. Helalsin. Kestik bunu, kestik bunu. Helal. Kaç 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 kaç. İyi, 1-0-2 başladık. URF modu aktif olduğu sürece her öğlen atmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla seviyorsunuz. Ve zaten o.
Yerinde durmanın faydası yok.
Helalsin be. Bunu da keseyim ayaküstü. Bu arada bot kuleye gitmek lazım. Tık tık tık. Base vakti. Urf'ta Taliyah mükemmel oluyor. Tavsiye ederim, dediğim gibi oynamadığım ne kadar karakter varsa oynamaya çalışacağım, haberiniz olsun. Şimdi bir aşırı büyük sopa paramız çıktı.
Tökezlersem toprak beni kucak.
Bizden mid'e giden var. Bota gideceğiz gibi duruyor. Shen'le birlikte bottayız herhalde. Tehlikeli bir ikili var ama halledilmeyecek bir ikili de değil yani. Halledebiliriz.
İlginç bir desen.
Sattı bu.
Yerler taş.
Korktum bir yana. Öldüm dedim yani. Shen'in E'si dönerse kesiyor. Helalsin Shen. Güzel çar ya Shen. Biz de oynarız. Az Skarner falan oynayacağım. Hiç merak etmeyin. Benden Skarner isteyen vardı. Leona isteyen vardı.
Yaylan bakalım. Yoluma kimse taş koyamaz.
İyi. Ayaküstü bir tane daha kara hasat geldi.
İyi, karşısı bitik durumda. Bizim takım kazanıyor. Daha ne isteriz?
Bence bugün alacağım ders.
Yeterince kitle kontrolümüz var. Frontline'ımız var. Hasarımız var.
Geri dönmek iyi geldi.
Çizmem de bitti. Hadi bakalım. Aatrox cidden zırh deşme build'i mi yapacak ya? Helalsin be. Bayağı iyiyiz bu arada. Bu arada dediğim gibi PBE sunucusunu oynadığımız için pingimiz yüksek. Haberiniz olsun. Niye ping yüksek diye soracak olursanız en azından cevabımız belli. Şu an bekliyorum da.
Bir ayağı çukurda ona göre. Merak etme, sana boyun eğmem.
Helalsin Shen. Keşke ona gitmeseydin. Seni kurt... Aa, ölmedi. Pasifi de daha hızlı geliyor ya. <laughs> Inferno var bu arada, onu kaptırmamak lazım.
Sorunlarından kaçarak kurtulamazsın. Güzellik taşta değil, ona bakan gözde.
Koridor push'umuz kuvvetli. Hasarımız çok fazla. Daha ne olsun ya? Süper takımız. Hadi kesin bunu güzel.
Başladığım işi bitirmeliyim.
O neydi? <laughs> Aatrox süper ya. Süper.
Bir çakıl bile dünyayı değiştirebilir.
Shen ne kasıyor? Aa, tank kasıyormuş. Keşke tank kasmasa ya. Neyse. Benim bu arada base'e gidip Luden'i tamamlamam lazım. Dakika 5'te Luden bitirdik.
Her taşın bir hikayesi vardır. Ki ağlatır.
Buradan ilk kule altını bize geliyor ya. Infernal'da olma ihtimalleri yüzde kaç acaba? Orada bir görüş alırım dedim de.
Bu sahiden muhteşemdi. Bakalım yine yapabilecek miyim?
Bak tahmin... Aa, sen ne yapıyorsun? Shen? Shen görmedi.
Buraya atılacağını var ya o kadar iyi biliyordum ki. Aatrox'un kaçmasını üzüldüm sadece. Shen de yanından geçerken görmedi. Bu arada LeBlanc'ın anlık hasarı bizimkine nazaran kat kat daha fazla ya. İyi. Aradan bir hasat daha geldi. Kes bunu. Güzel.
Ayağını denk al.
Hayır. <laughs> Sıçraya banmaya çalışıyorum. Sıçram varmış gibi. Bas ultine. Basamadı. Bu da ölmedi ya. Luden'imiz bitti. Rylai'yi alalım peşine. Sen gel. Sen de gel.
Aklım bir karış havada ama yere sağlam basıyor.
Az bir goldu kaldı aslında. Şeyi satsak alırız. Şunu sat. Gel bakalım.
Sonuçta elmas da taş değil mi?
Umuyorum Infernal'a gitmemişlerdir.
Ket. İpin ucunu biraz kaçırdım sanki.
Güzel, gelmemişler.
Dünyayı
Aatrox şu an 1v1'de herhalde beni keser ya. Gerçi canı çok az. Burada bekleriz Aatrox. Avlayamadım ya. Bedava kill de. Böyle bedava kill ellerimin arasından kaçtı. Kesti bu arada bunu. Hadi be. Allah'tan sıçra attığı yere hemen böyle. Kesin artık. <laughs> Sayımız da fazla. Kesemedik adamı. Şimdi direkt hiçlik mi alsam, Banshee mi alsam? Büyü direnci Aatrox ufaktan başlamış ama ben şurada Banshee'ye gideceğim ya. Banshee bize lazım. Bir de şeyi almam. Ay. Mağazayı kapatacağız derken. Hasarı görüyor musunuz?
Of, acıttı sanki.
Kes onu. Helal.
Bizimkiler ufak ufak kaybetmeye başladı sanki.
İnsan ailesi için dağları bile delip geçer.
Aatrox 4-6 olmuş. Anladım hocam. Hemen şu mid kuleyi çıkartayım. Rakip belli bir yerden sonra çok hızlı kule almaya başlayacak. Tehlike arz ediyorlar. Güzel. Büyük hatalar. Yapılmaması gereken büyük hatalar. Helalsin Shen. Galaksiyi getirdi. Nice. Bu arada 1900 gold'um var. Ben ufaktan base atayım. Lucian bu kuleyi aldı muhtemelen. Savunamayacağız. Hemen Banshee gelsin.
Öğrenmek hiç bitmeyen bir macera.
Lucian bir de bize E'siyle doşlayabiliyor ya. 2 level fark var aslında. Lucian güçlenememiş de. Bilemiyorum, kesebilir miyiz? Uf, hasara bak.
Her taş farklı bir hikaye anlatır. Kum fırtınasını dağıtma vakti.
Kaçırdık elemanı. Free kill'de. Ha Lucian'cım. Lucian buraya gelir mi? Ne diyorsunuz? Bot lane'i pushlamaya mı gider, buraya mı gelir?
Beni yuvama çıkaracak. Oh!
Bizim red'e de salça olmamış. Ben biliyordum buralarda takılacağını da.
Bambaşka.
Neyse, iyi oldu. Bu arada mid'i tutmak lazım. Oy, çok yakındı bu arada. Yani Shen beni ultilemese ben burada düşmüştüm Aatrox'a.
Yol felakete çıkar. Toprağın hakkını alma.
Tık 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 tık. Süper.
Bence buradan alacağım ders.
Aşırı büyük sopamın parası çıktı. Rabadon'a gideceğiz. Rabadon'la birlikte daha da güçlüyüz.
Sana geri dur dedim. Her şey bir iyilikle başlar.
Oy. Helalsiniz. Ölür müsün artık? <laughs> Şükür. <laughs> Güzeldi güzeldi. Oo, top lane'e bak, tutamamışlar orayı.
Ne güzeller.
Adamlar top lane'i yol yapmışlar.
Ayağını yere sağlam bas ve yüzünü çevir.
Aa, geçemedik. Sal beni. Hit yemeseydim duvardan geçiyordum da. Helal Shen. Güzel. <laughs> Kaçtı bu arada. <laughs> Yakalayamazlar ki Shen'den. Aatrox'un ulti bitti zaten. Şimdi Rabadon vakti. 200 gold'umuz olsa daha temiz olacaktı da.
Çölün güzelliği kumların altında gizli.
Güzel. LeBlanc'ın bu oyunları hep kötüye patladı ona.
Olmadan ders alamazsın.
<laughs> Burada şey yok muydu ya Yampiri? Yokmuş. Oo.
Ne eğlendim ama. Bana geri dur dedi. İlerlemek güçlenmenin tek yolu.
Syndra, Syndra. Helal. Evelynn bizim çok güçlenmiştir. Onun 2 olmuş zaten adam. Bulut ejderine gidelim. Ultimiz daha da kısalsın. Rabadon'u alalım.
Umarım güneşten iyi koruyordur.
609. İyi iyi iyi.
Toprağın çağrısına kulak vermeliyim.
Süpersiniz. Kaynak istiyorum. Daha fazla kaynak.
Taşlarına ayrılmalı. Yerler taş. Yolumun bitmesine daha çok var.
Şuna bak, her şeyi tek atıyoruz ya. Oo, Syndra tekledi. Evelynn onu kesemedi değil mi? O bana doğru mu geliyor? Base attı ya adam. Aa, atmamış.
Bir ayağın çukurda ona göre.
Bize bir Rabadon lazım.
Kıl bile dünyayı değiştirebilir.
Bize bir büyüken lazım. Bunlar da geldi mi? Canavar gibi bir Taliyah izleyeceksiniz.
Sonunda taşı toprağı altın bir yer buldum.
Sen ne yapıyorsun LeBlanc'cığım?
Ne ihtişamlı kayalıklar.
Şu an güzel kovalıyor da.
Rüzgara sarılıp uçar.
O adamın şeyi çok fazla ya.
Sorunlarımdan kaçarak kurtulamazsın.
Aa, aradan bir hasat aldım. Nautilus da bitirmeye çalışıyor. Yok mu daha çocuklar? GG. Arkadaşlar URF modunda Taliyah da bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.